İnşaat firmaları ve aracıları için kullanımı kolay, satış, stok ve müşterilerinizi aynı anda yönetebildiğiniz gayrimenkul CRM'de firma, proje ve yapı stok yönetimini mercek altına alıyoruz. 2024 sonunda 84,6 milyar dolar olması hedeflenen global CRM pazarının %12,7'lik yıllık büyümeyle 2033 yılında 248,2 milyar dolarlık bir büyüklüğe ulaşması beklenmektedir. Gayrimenkul CRM'i kullanmaya başlamadan önce firmanıza uygun özelleştirmeleriniz için yönetim menüsünden ilk olarak firma yönetimini ve firmalar seçimlerini yapabilirsiniz. Bu sayede açılan ekrandan kurumunuza ait birden fazla firma, şube ya da bayiniz için tanımlamalarınızı yapabilirsiniz. Firmalar listesinde yer alan firmalarınızın üzerine çift tıklayarak açılan ekrandan aktif olmayan firmaları silebilir ya da pasif duruma getirebilirsiniz. Firma yönetiminin altında yer alan proje yönetimi seçeneği ile firmanızın gayrimenkul sektöründeki projelerinin tanımlamalarını yapabilirsiniz. Projelerinize ait detayları tanımlayabildiğiniz bu ekranda proje adı, web sitesi ve telefon gibi iletişim bilgileri, adres detaylarını tanımlayabilir ya da projenize özel belgeleri yükleyebilirsiniz. Firma yönetiminin son bileşeni olan stok seçimiyle gayrimenkul ya da emlak sektöründeki işletmenizin portföyünde yer alan yapı stoklarını ilgili firma ya da proje ile ilişkilendirebilir. Blok tanımlaması, oda sayısı seçimi, brüt ya da net büyüklük tanımlaması, liste fiyatı ve peşinat tutarı girişleri gibi yapı stoğunuzla ilgili tüm detayları tanımladıktan sonra kaydet seçeneği ile stoğunuzu kaydedebilirsiniz. Stok listesinde tanımladığınız tüm stoklar listelenir, satış gerçekleştiğinde ise fırsatlarla ilişkisi kesilir, aktif stoktan otomatik düşer. Mükemmel müşteri deneyimleri oluşturmak için hem satış hem de müşteri yönetiminin el ele çalışması gerekir. Satış ekibi müşteriye doğru ürünü veya hizmeti sunarken, müşteri yönetimi ekibi müşterinin deneyimini optimize etmek için çalışır. Satış ve müşteri yönetiminde başarıya ulaşmak için www.produocrm.com adresinden hemen demo oluşturun.